Deniz Kuvvetleri'ne bir olayı anlatayım. Timlerde gemi, savaş gemisi. Şimdi e, şimdi hakikaten de bir siyasi partide e, etkin de birisi. Neyse o zaman adam binbaşı. Şimdi geminin vasıtası seyir astsubayı vasıtayı kullanırken gemiye çarpıyor. Şimdi Yıldızlar'da bir tim grubu var. Onlar da not falan veriyor. İkinci komutan da düşük not alacağım diye o seyir astsubayını tehdit ediyor. Sana diyor göstereceğim diyor gününü diyor. Timdeki e, astsubay diyor ki, görevli astsubay, yani bunlar eğitim, ilk eğitimin ilk günündeyiz. Bunlar normal diyor. Hani ceza vermenize gerek yok. O tim astsubayı diyor ki, Yıldızlardaki astsubay, bir başka bir gemiyle yine aynı olayı yaşadık. Seyir astsubayı gemiyi, e, vasıtayı gemiye çarptı. Orada da binbaşı var. Ve diyor ki tim astsubayına, ya diyor arkadaşın hiçbir suçu yok. Bütün sorumluluk bende. Arkadaşın kendisini yetiştirmesi için gereken fırsatı ver, vermedik. Sorumluluk bizde diyor. Bakın bir tanesi yönetici, vasat bir yönetici, bir tanesi lider. Lider yani. Lider, liderle yönetici arasındaki fark o. Peki neden suskun kalır? Sahte liderlerin olduğu bir yerde Şirazlı Şeyh Sadi'nin Bostan Gülistan kitabı var. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ya diyor sarımsağın kokusu amberin güzel kokunun kokusunu bastırır. Davulun güçlü sesi kopuzun, sazın sesini bastırır. Kargayla bülbül aynı kafese konsa bülbül susar. Sıradan bir taş altın bir kaseyi kırabilir. Ama ne taşın değeri artar ne altın kasenin değeri düşer. Dolayısıyla bazen gerçek liderler sarımsak gibi insanlar, karga gibi insanlar, taş gibi insanlar geldiği zaman susmayı veya ya da gitmeyi tercih eder. Ama önemli olan takipçilerinin de kargayı, sarımsağı, taşı kovalaması, bir dakika abi bir dakika, sen gitme kal demesi. Önemli olan odur diyoruz.